Alıyorum.
Aa vallahi var lan.
Aa var var.
Dur. Dinleyip geliyorum. Sikmiş beni kral.
Şu anda dünyadayım, elimde Jahrein'in yarra. Bir o beni bir ben onu, süperiz valla. Jaho küfrediyor sanma. Ben dedim ona Jaho hadi bana götünü salla. Ama 20 senedir üstünde oturduğu şeye göre küçük görünüyor diğer her şeyi. Bana geliyor bırakıp 31'i bir de public sikiş istiyor bebektekiler gibi. Jaho are you okay? Jaho are you okay? Okay Jaho. Jaho are you okay? Jaho are you okay? Okay Jaho. Taksim'deyim, elimde çok renkli pankart. Bir yanımda Jaho, bir yanımda birkaç tart. Nakit taşımam ki çek kart. Benim gibilerde para bok like Nuri Kantar. O yüzden 30'umda internette para dilenmeme gerek yok benim hiçbir zaman balım. Ama sakat taklidi yapan dilenci Jahrein gibi taşağıma sarkmaz yağlarım. Jaho are you okay? Jaho are you okay? Okay Jaho. Jaho are you okay? Jaho are you okay? Okay Jaho. <laughs>
Bu muydu? Çok yaratıcıymış lan. Abi şöyle gelişir yazıyorum abi. Gelişir. Hakkını yemeyelim şimdi çocuğun. Gelişir. Bunu nasıl efsane demişler lan? Adam dümdüz küfretmiş la. Böyle mi olması gerekiyor?
Oguzbuk bizi dolar 5.37 süper chatledi. Çok güzel olmuş la sardı de sefegise defe.
Bir şey soracağım Etsu. Bu şekilde mi olması gerekiyor?
Neyin abi?
Böyle dümdüz küfür mü etmemiz gerekiyor? Yani sadece dış görünüşümle dalga geçti. Başka bir şey diyemedi. Ben bunun dış görünüşüyle ilgili hiçbir şey söylemedim.
Yani bilmiyorum ki şimdi ne desem yalan olur. Ben ya biraz hazır da gibi geldi.
Bu raconu bu muymuş?
Ben tam bilmiyorum tabii de.
Abi sen East Coast musun West Coast mu?
Yani
West Coast abi.
saat 11.30. 11'de kayıt bitmiş olsa 7'de başlasa yazmaya.
Bir daha dinliyorum abi. Bir daha dinliyorum.
Bir daha bir tur daha bin.
Bir daha dinliyorum abi. Bir tur daha binelim yarrağına kontranın.
<chuckles>
<laughs> Bindim abi.
Şu anda dünyadayım, elimde Jahrein'in yarra. Bir o beni bir ben onu, süperiz valla. Jaho küfrediyor sanma. Ben dedim ona Jaho hadi bana götünü salla. Ama 20 senedir üstünde oturduğu şeye göre küçük görünüyor diğer her şeyi. Bana geliyor bırakıp 31'i, bir de public sikiş istiyor bebektekiler gibi. Jaho are you okay? Jaho are you okay? Okay Jaho. Jaho are you okay? Jaho are you okay? Okay Jaho. Taksim'deyim, elimde çok renkli pankart. Bir yanımda Jaho, bir yanımda birkaç tart. Nakit taşımam
Taksim'deyim, elimde çok renkli pankart. Yani LGBT mi diyor. Herhalde öyle bir şey demeye. Çok güzel abi.
çiçek kart. Benim gibilerde para bok like.
Lirikleri yazmamış mı altına?
Ha?
Altına yazmamış mı sözleri?
Yok oğlum, sikmiş atmış adam. Manyak mısın?
Anlayan anlasın şarkıdan amına koyayım.
Çok renkli pankart. Bir yanımda Jaho, bir yanımda birkaç tart. Nakit taşımam ki çek kart. Benim gibilerde para bok like Nuri Kantar. O yüzden 30'umda internette para dilenmeme gerek yok benim hiçbir zaman balım. Ama sakat taklidi yapan dilenci Jahrein gibi taşağıma sarkmaz yağlarım. Jaho are you okay? Jaho are you okay? Okay Jaho. Jaho are you okay? Jaho are you okay? Okay Jaho. <laughs>
Abi daha yaratıcı bir şeyler beklerdim ya. Vallahi moralim şeyden bozuldu.
Sen şeyi fark ettin mi?
65 yaşındaki dayılar var mesela, AKP'li dayılar. Onlar da bana söveceklerinde ya şişko diyorlar ya da internette dileniyorsun diyorlar.
Bir de göt atıyorsun diyenler var.
Bir de göt atıyorsun diyorlar. Yani aynı be abi. 65 yaşındaki AKP'li dayıdan hiçbir farkın yok be kontra. Üzüldüm lan. Eve internet bağlatsaydın keşke. Üzüldüm vallahi üzüldüm. Üzüldüm. Bir de kalemi serttir, kontra siker falan filan de.
Daha bence
Bu muydu lan? Üzüldüm lan. Vallahi 65'lik AKP'li dayı gibisin be. Üzücü lan.
iyiydi kabul et diyen var.
Arkadaşlar size yemin ederim iyi olsa kabul ederdim. Derdim ki ulan adam ne güzel şeyler düşünüp de söylemiş.
Oğlum bir kere adam şey olsa yayında açmazdı yani. Bunu bile düşünmeden ne bileyim ya. Garip. Neyse.
Yok sen beni savunma. Sen savununca çok cringe oluyor.
Ben İyiydi abi, kabul et abi.
Sen sus da yani. <laughs> Hayır bir şey değil mi?
Kabul edeceksin amına koyayım.
Gerçekten iyi olsa kabul ederdim.
Adam sikmiş Jahrein.
Abi derdim ki kontra sikmiş derdim de arkadaşlar şöyle bir şey.
<chuckles> Pis amına koyayım ya.
Arkadaşlar ben zaten yıllardır aynı argümanları 65'lik AKP'li dayılardan duyuyorum. Hiçbir etkisi yok üzerimde yani. Şişko, okey, bunu duymadığım gün yok zaten.
Sen o götü salladın ya.
Göt sallıyor. Bunu ya bir sus artık, ananı sikeceğim senin de. Bir sus, bir şey anlatıyorum ya. Şişko her gün duyuyorum. Göt sallıyor. Her gün duyuyorum.
İnternette dileniyor. Her gün duyuyorum. Her Allah'ın günü duyuyorum. Yani bu üçünden başka bir şey de sunmamış. Bir de herhalde gay demeye çalışmış bana. Onu da Gaga Bulut söylüyordu. Gaga Bulut'la aynı seviye işte yani. Anlamadım ki. Bir de herhalde gay demeye çalışmış. Renkli bayrak muhabbeti o sanırım. Bu yani. Hiç etkilenmedim ya. Canın yandı değil mi Caho? Vallahi yanmadı. Şu an çok cringe oldum. Hakikaten. Keşke böyle hiç duymadığım farklı bir şeyler söyleseydi, deseydim ki abi contra dedikleri kadar kalemi güçlü, sikici bir MC'ymiş derdim ama çok tırt bir zargana çıktı yani. Hiç <laughs> hiç etkilenmedim. Gelişir. Çalış bunun üstüne contra. Olur bir şeyler kardeşim. Kötüydü ya. <laughs> Yok.